Bazıları bizi izler, bazıları bizi aslanı. Adamsınız lan. Apotex'in de barda geliyor. Tek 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 vuruyor, geçiyorlar ha. Adam acımıyor oğlum. Gözlüğüm hayvan, parçala beni hayvan demiş atalarımız. Beyblade oynar gibi dönüyor, bak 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 bak, hareketleri kes hareketleri. Hop, uçan Sabri vuruyor kafasına. Oo! Eyo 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 eyo. Selamun aleyküm reisler. Kanalımıza hoş geldiniz kanka. Kankacığım, ne habersin görüşmeyeli. Bu videomuzda başlıkta gördüğünüz üzere en eski Brawl Stars en çok izlenen videoları izleyeceğiz. Yani en eski izlenmiş Brawl Stars videolarını izleyeceğiz kankacığım. Diyorsunuz ki abicim yani ne gerek var böyle şeylere de? Ben izlemedim kanka. Benimle beraber izlemek istersen tekrardan izleyebilirsin. İzlemek istemiyorsan diğer videolara gelebilirsin kankacığım. Videomuza geçelim. Eyo, eyo. Evet kanka, başlatıyorum videoyu. Hadi hazır mıyız? Hazırız kanka. Bazıları bizi izler, bazıları bizi aslanım. Videomuza geçelim. Hadi bakayım. Oo kardeşim ne oluyor öyle? Ha? Kaç kaç kaç. Geliyorlar, kaç kaç. Oo, orası gemleme. Morro. Gemlemeye bak, aman tanrım. <laughs> Felaketsin moruk. Selamun aleyküm deyip patlayacaklar şimdi bak. Oo. Binin kafasına, bin bin bin, ver ağzına, ver ağzına. Yeah bro kanka, evet. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam baba.
Oh oh. Vurun oğlum, vurun oğlum. Bunlar hep bak, bunlar yani şey hazırlanmış, önceden yapılmış. En eski TikTok videoları daha güzelmiş sanki moruk. Değil mi? Bu o neymiş kız, tek başına vuruyorsun ma malafatı vuruyorsun. I son tontis. Ho, harekete bak ama. Oo, kalp yaptı lan adamlar. Yeah bro. Adamsınız lan. Maç bitti.
Wow. Bak. <laughs> Apotex'in de barda geliyor. Tek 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 vuruyor, geçiyorlar ha. Adam acımıyor oğlum. Bizim lan adam acıyacak ha? Adam acımıyor.
Let's do this.
Let's do this. Yeah yeah, vurdu, gol oldu. Attı mı attı, golünü attı kankacığım. Mondrago. Yeah, Zafer Bo, yeah. Ben Fero, o yeah, çirkinim oğlum. En azından sahte değilim. Ha, bunu biliyorum kanka. Buradaki izlenen şeyleri izlemişim yani. Yani bu eski videolar diye, eski videolar diye bize yenilerde de atıyorlar moruk. Ben bunları izledim büyük ihtimalle.
Büyük soktu ya. Bayağı
Büyük soktu ya, bayağı soktu. Kanka iğnesi var mı acun? Var kardeşim, iğnesi arkasına girmiş, onu çıkarmaya çalışıyor şu an. Oğlum arı sokarsa iğnesi olur tabii ki.
Yani daha fazla sokam.
<laughs> Ne ne? Vermem seni kızlara vermem. Haydi. Film. Yeah. Sen. Yeah bro. Yeah. Hey hey. Hey.
Kafamı yıkadığım şampuan Panten. Parçala beni Ayten.
Ayten. Parçala beni Behçet. <laughs> Gözlüğüm rayvan, parçala beni hayvan demiş atalarımız. Hey, Benfero dedik, bak Benfero şey geldi. Ne Benfero'su oğlum ya, kafayı yiyeceğim amına koyayım. Vallahi beyinler saksı şeye gitti ya, beyin error verdi oğlum. 4-5 tane günde TikTok videosu atıyorum ama TikTok'tan beni takip etmeyi kanka unutmayın kanka. Yani oradan buraya gelecekler ama olabilir tabii ki. Allah'ım sana geliyordum. Vay.
Benim 12 milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar.
<laughs>
12 milyon abonem yok, heykelim yok kanka. Sen olsun, sen yıkıksın, sen arkaya geç.
Ne oğlum, ses anlaşılmıyor.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Adamlığı heykel yapıyorlarmış dedi ha.
Çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
<laughs> Adam lan bunlar. Beyblade oynar gibi dönüyor, bak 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 bak, hareketleri kes hareketleri. Hop, uçan Sabri vuruyor kafasına. Oo! Kafasına vurduğu an bitirdi moruk. Sazlayalım, yandırdım, yardırdım. Senin arkana yardırdım. Bak bu videoyu izledim. Moruk hep eskileri bize yeni diye kaktırıyorlar, bak ben size söyleyeyim. Bu TikTok olayı bitmiş yani. TikTok başka gelişmiyor moruk. TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın kanka. Denver oyunda. Yandırdım naz yarım bilmem ne yarım. Şarkıyı bu kadar biliyorum. Yandırdım. Haydi.
Hadi oğlum hadi, biliyoruz ne olacağını sonunda biliyorum. Öleceksin, mecbur öleceksin moruk. Bu neymiş böyle ya? Bu neymiş ya? Hadi ya. Ölümsüzlük şifresini yazdın oğlum sen. Polat Alemdar mısın amına koyayım? Hadi ya. Yeah bro. Geliyor geliyor. <laughs> İptal. Atamadım al. Ne oldu? Kaldın orada kanka. <laughs> Ne oldu öyle kaldın? Versin. Allah seni kahretsin ya. Bu arada TikTok'ta İsmail YK canlı yayın açıyor. Onun bir canlı yayına da atalım geçen gün. <laughs> Bro Sisto. Ne yapıyorsunuz lan öyle? Bitki yarışması mı düzenlediniz oğlum? Herkes bir bitki mi yetiştiriyor orada? Ne yapıyor? Gol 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 diye oralarda seviniyorsun ha. Ama gol atamıyorsun moruk. Bu ne böyle ya? Ben bunu anlayamadım kanka. Evet. Reklam belasında görüyorsunuz. Reklamlar, reklamlar, reklamlar. Aynı televizyona benzedi oğlum bunlar. Her yerde reklam veriyorsunuz lan. Bıktım oğlum sizden lan. Her yer reklama döndü oğlum. Bu nedir ya? Neyse reklamı geç diyelim bari amına. Neyse ne buya para kazandıralım değil mi? <laughs> Haha, bitmiş kanka. Video bitmiş lan. Kankacım videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu videomuzda eski TikTok videolarını, en çok izlenmiş eski TikTok videolarını izlemiş bulunmaktayız. Ve sen bu videomuza lütfen destek verir misin kanka? Benim bundan daha güzel videolar istiyorsanız lütfen destek verin kanka. Şu an izlenmediği için ben de böyle salak salak hiç uğraşmadan videolar yapıyorum size. Yani ileride daha da geliştiğimizde ilerleyecek bu videolar. Şimdi kanka destek vermemiz için tabii ki herkesin sıklıkla söylediği şeyleri ben de tekrar etmek istemiyorum ama size yine de tekrar etmek istiyorum. Yorumlarda saçma salak yorumlar yapmayı unutmayalım. Ve beğenip abone olup zilleri açalım lütfen. Zilleri açmadığımız takdirde YouTube size bildirim göndermeyecek. Arada gönderiyor, arada göndermiyor. Sizi seviyorum kankalar, görüşürüz.